Girelim böyle değil mi? Şiirlerle biraz sonra.
Nazım'ın diliyle bir sevgi şarkısı. Çünkü biz gerçekten Mustafa Kemal Atatürk.
O zaman şöyle Onur abi bir o zaman bana bir eşlik edersen Vefa Salman'ın bir mesajı var. Vefa Başkan 2 haftadır mesaj gönderiyor. Okuyacağım şimdi. O da bir haksızlığa uğradı. O da mesajları kıymetlidir. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda kadınlar, bizim kadınlarımız. Selam olsun bizim yürekli, gözü pek, mücadeleyi seven kadınlarımıza selam olsun. Hepinizi selamlıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni biz yaşatacağız. Bir imzayla silseler bile.
Benim kuşla beraber yaşatacak. İnsanlar arasında kadın erkek diye bir şey yok. İnsan insandır. Şerefsiz insanlar ondan sonra kadın erkek diye ayırırlar. İyi insan vardır, kötü insan vardır. Kötü kadın vardır, iyi kadın vardır. İyi erkek vardır, kötü erkek vardır.
Seviyorum seni. Ekmeği
Ben de seni seviyorum ha. Ne yapıyorsun oğlum?
gibi
Hı?
geceleyin ateşler içinde
Sen ne yapıyorsun la? Ha? Ha, ne yapıyorsun oğlum?
ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi.
Bugün ne var biliyor musun? Çanakkale geçilmez. Beraber kutluyoruz bunu.
Seviyorum seni,
Bir kuş kadar aklı yok bu milletin. Haberin var mı?
ekmeği tabanı balık yer gibi.
Ya.
Geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ne zaman seni düşünsem
Ben de seni çok severim.
su içmeye yine çayırları büyürken
Haberin var mı?
Büyürken görürüm gülüm her sabah, her akşam seninle.
Oğlum benim güzel oğlum, benim güzel oğlum.
Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni.
Gel buraya gel. Buraya gel istesen, buraya gel. Ha? Gel buraya gel, buraya gel.
Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere, atlara su veriyorum.
Oraya mı gittin? Haydi bakalım.
Daha bir seviyorum dağları gülüm her akşam seninle.
Evet. Hadi benim oğlum. Benim oğlum akıllı, değil mi? Evet, değil mi oğlum?
Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni.
Gel buraya. Gel. Fındık. Gel. Aferin benim oğluma.
Seviyorum seni
Aferin benim oğluma. Bravo, bravo.
ekmeği toza banıp yer gibi.
Bugün Çanakkale geçilmez. Onu kutluyoruz, tamam mı?
Geceleyin ateşler içinde uzanarak
Ya benim oğlum akıllı değil mi? Değil mi la?
ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi.
Oğlum ne yapayım la?